Herkes kemerleri taktı mı? Hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Oley! La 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 la. Hadi herkes maymun sesi çıkarsın. Ben başlıyorum. O, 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 a, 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 o, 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 a, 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 a. O, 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 a, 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 o, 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 a, a, a. Yaşasın!
Arka koltukta maymun mu taşıyoruz, çocuk mu? Hoş geldiniz. Bugün fil hortumuyla duş yapıyor. Görmek ister misiniz?
Evet evet, hadi koşalım.
İyi eğlenceler. Teşekkür ederiz.
Önce zürafa çünkü boynu gökyüzüne değiyor.
Çocuklar, file bakın.
Aa, üzerine duş yaptı.
Ne güzel, artık akşam banyosuna gerek yok.
Aa, deve.
Evet.
Evet, bu deve. Hörgücü var.
Benim göbeğimde üç tane var.
Baba, onlar hörgüç değil, simit. Bakın panda. Panda çok yavaş. Oo, ne kadar da güzel. Panda ne yiyor? Bambu yavrum, pandalar en çok bambu yer. Komik çiğniyor, tıpkı babam cips yerkenki gibi ya.
Hey, ben öyle yemem.
Let's go to the zoo! Oh! See the lions, see the bears, watch the monkeys climb the stairs. Zoo, zoo, animals all around.
Herkes baksın, hipopotam dev gibi. Ama çok tatlı gözüküyor. Çok ağır görünüyor.
Çocuklar suyun içinde sanki dev lastik ördek gibi yüzüyor. O ağzıyla tek seferde bütün pizzayı yiyebilir.
Ben minik hipopotamım.
Sen gazopotam oldun.
Zürafanın boyu o kadar uzun ki bulutlara selam verebilir. Ben de zıplarsam bulutlara merhaba diyebilirim.
Zıplar ve yere düşer.
Bluey, bulutlara değil yere merhaba dedin.
Okay.
Fil geliyor. Fil dünyanın en büyük hayvanı. Ve dünyanın en büyük duşu oldu. Vay, bu kocaman hayvan gergedan. Burnunun ucunda dev bir boynuz var. Benim burnumda da kocaman sümük var. <laughs> O da boynuz sayılır mı?
Gergedan çok güçlüdür çocuklar. O boynuzuyla toprağı kazar, kendini savunur.
Oo, bu gergedan kocaman boynuzuna bak Bingo. Sanki devasa bir buz korneti gibi. İçine çikolata, karamel, marshmallow sığar. Bluey, bak bak maymun. Hayır Bingo, o bir orangutan.
Let's go to the zoo! Oh! See the lions, see the bears, watch the monkeys climb the stairs. Zoo, zoo, animals all around, come and see the sights and sounds.
Evet Bingo, Bluey haklı. Maymunlar daha küçük olurlar. Uzun kuyrukları vardır.
Hmm, yani bu kuyruksuz koca maymun mu? Şaka baba, anladım. Maymunlar kuyruklu, orangutanların kolları uzun. O zaman bu kollarıyla ağacın kralı.
Bravo Bingo. Bak Bluey, bu mirket.
Minik köpekler gibi.
Kuyruğu sallayana bak, sanki hoş geldin diyor. Bingo el sallar.
Merhaba minikler.
Bluey kıkırdar.
Hepsi sana bakıyor Bingo. Sen mi başkan oldun? Başkan Bingo. Hemen bir konuşma yap. Hmm, peki sevgili mirketler, bugün burayı yönetmeye geldim. Haha, artık mirketlerin favori kahramanısın. Başkan Bingo, mirket kraliçesi.
Bingo kollarını açar.
Hayvanat bahçesine barış getireceğim. Artık her gün en az üç kere saklambaç oynayacağız. Yaşasın mirketler.
In a magical petting zoo where the animals are near, we'll pet the softest bunnies and let the lambs come here. Little goats are jumping while the ponies trot with glee. Every furry friend we meet fills us with pure joy and peace.
Küçük bir kaplumbağa göletin kenarından yavaş yavaş ilerler.
Sanırım zamanı unuttu, çok yavaş. Şşt, belki gizli casustur, kimse fark etmesin diye yavaş yürüyordur.
Gördünüz mü, göreve başladı.
Bence en yavaş sihirbaz ödülünü kazandı. Bluey bak, zıplama yarışması yapıyorlar. Ben de yarışacağım. Ben de hazırım. Gölde bir kurbağa var, zıpla. Kafasında şapka var, zıpla. Suya düştü şap şap, zıpla. Kuyruğu yok hop hop hop, zıpla. Hop hop hop, çamur üstü pop pop. Kurbağa dansı top top, biz de zıplıyoruz top top.
Annesi, aman dikkat edin, biraz daha zıplarsanız gölete düşersiniz. Çocuklar, kaplumbağa tavşan hikayesini hatırlıyor musunuz?
Evet, evet, evet.
Unutmayın çocuklar, yavaş ama vazgeçmeyen, emin adımlarla yürüyen her zaman kazanır. Tıpkı kaplumbağa gibi.